Hayırlı Ramazanlar. Sen1 Ordu İyilik Hareket Vakfı'ndan Eyüp ilçesi sorumlusu ben Birnur Saraç, Gençlik Kolları Tayyip Çamarası ve Beyza Nur Saraç'ta koli dağıtımına başladık. Necla abla, sen bize kendini bir anlatır mısın? Bizden bir isteyen arzun var mı Arif Bey'den?
Tek işte kiramda zorlanıyorum yavrum. 9100 lira aylık alıyorum. Onda işte 8000 lira kiram var.
Tamam ablacığım.
8000 lira bu yıl oldu. Ocak'ta oldu.
Başkanımıza bunu iletiyoruz.
Tamam.
Başkanımızın Arif Bey'in size çok çok selamları var.
Siz de iletin selamlarımı. Allah ondan razı olsun.
Aleyküm, aleyküm selam.
Allah işini rast getirsin.
Bugün Şengül ablamızın evini ziyarete geldik. Erzak kolimizi getirdik. Yönetimdeki arkadaşların, gençlik kollarımızın ve Arif Bey'in, Arif Başkanımızın selamlarını getirdim.
Sağ ol, teşekkür.
Şengül abla, bizden bir isteğin arzun var mı acaba?
Vallahi yatağım yok, yatak istiyorum. Hep kırık baza. İçerse gel yatağımı gör. Ondan sonra bir de evimin badanası görüyor. Bir mübarek yemek yemekte.
Sen abla Ordu Perşembeliydin değil mi?
Perşembeliyim.
Burada kiradasın.
Kiradayım, 4 milyar kira veriyorum.
Ha.
Ama 20 seneden beri de burada oturuyorum.